Yanı başımızda Suriye'deki gelişmeler. E, Colani hala ortalıkta yok. Yani ya yok öyle bir şey kardeşim, adam gitti işte onunla konuştu, bununla konuştu, kendini gösterdi. Suriye enformasyon bilmem nesi diyor ki e, ya açıklama yapıyoruz, nereden uyduruyorsunuz kardeşim bu kadar çok açıklama yaptığımız halde filan. <laughs> Yani böyle baba yiğit baba yiğit yalanlamalar var, açıklamalar. Tamam, hacimli hacimli ama şey yok. E, yani Colani yok ortada. Ee, üstelik de son derece önemli gelişmeler olduğu halde yani İsrail'le Suriye arasında anlaşma var. Günün en çarpıcı haberlerinden biri bu. Bölge güvenliği için İsrail ve Suriye arasındaki anlaşma Suriye'nin tamamen Amerika ve İsrail kontrolüne girdiğini ortaya koyuyor. Tam da bu anlaşmanın yapıldığı gün herhalde Amerika ve İsrail'den aldığı güçle diyeceğim. Ama diğer tarafta da yine Amerika ve İsrail'den e, ilişkileri son derece iyi olan bir başka güç var. E, artık kim hangi sözü aldı bilemem ama e, H T Ş yönetimindeki e, Suriye ordusu Halep'te Kürt mahallelerine karşı harekete geçti.
H T Ş yönetimine bağlı Suriye ordusu, Y P G'nin de içinde yer aldığı Suriye Demokratik Güçlerinin Halep'teki saldırılarının ardından kent genelinde geniş çaplı bir askeri operasyon başlattı. altı Ocak'ta başlayan çatışmalar ikinci gününde de şiddetini artırarak sürerken Halep'in Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahalleleri askeri bölge ilan edilerek kuşatma altına alındı. Suriye Arap Ordusu Operasyonlar Komutanlığı, Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerinde bulunan tüm Y P G mevzilerinin meşru askeri hedef ilan edildiğini açıkladı. Temas hatlarına çok sayıda tank, zırhlı personel taşıyıcı ve takviye birlik sevk etti. Çatışmalar nedeniyle Halep kent merkezinde resmi kurumlardaki faaliyetler durduruldu. Okullar ve üniversitelerde eğitime ara verildi. Güvenlik gerekçesiyle Halep Uluslararası Havalimanı'ndaki uçuşlar askıya alındı.
Genel gelişmeleri verdik ama ne oluyor ne bitiyor? Tele iki programcısı Musa Özuğurlu'ya sorduk. Musa Özuğurlu da e, bu çatışmayı yorumladı. Bir dinleyelim Musa'dan.
Şimdi bir tarafta şunu e, düşünmek lazım. Bu çatışmalar, yani Halep'teki e, çatışmalar e, yeniden başladı ve devam ediyor ama hangi konjonktürde e, oldu? Bilindiği gibi S D G ile H T Ş arasında Geçtiğimiz yılın on Mart'ında bir e, mutabakat yapılmıştı ve bu mutabakatta bazı şeyler tarif edilmişti. Yani bu mutabakat kesin maddeler içeren bir mutabakat değildi ama tarif e, içeren bir mutabakattı. E, Şimdi burada şöyle bir nokta çıkıyor ortaya. E, Aynı cümleleri kullanmış olmalarına rağmen, yani mutabakatta ki kelimelere imza atmış olmalarına rağmen iki taraf farklı şeyleri kastediyordu. Bunlardan bir tanesi şu: S D G Suriye ordusuna nasıl katılacak? S D G ısrar ediyor. Yani tümen seviyesinde ve aynı zamanda sadece kendi bölgesinde görev yapmak üzere bu orduya katılmak istiyor. E, tabii bunun şeyleri de var, yani başka bir takım e, bölümleri de var. E, ikincisi bunlar işte üç tümen olacak ve bir tanesi işte sınırı koruyacak, bir tanesi e, kadın birliklerini koruyacak, diğeri de Suriye içerisinde başka bölgelerde herhangi bir şekilde yapılacak olan operasyonlara katılacak komando e, birliği niteliğinde bir e, tümen. Ve ama bunlar e, S D G'nin e, şeyi altında, yani e, o kimliği bırakmadan yapacaklar bunu. Dolayısıyla Suriye içerisinde iki ordu e, olmuş olacak. E, bir taraftan da tabii e, kaynakların paylaşımı söz konusu. Bu da önemli maddelerden bir tanesiydi. O da şu: Suriye içerisinde petrol ve tahıl e, sahalarının gelirleri nasıl e, paylaşılacak? E, bu da bir e, anlaşmazlık konusu. Diğer taraftansa anayasal olarak Kürtlerin ne şekilde tanımlanacağı. Şimdi bu konularda, bu konuların hiçbirisinde bir şey yapılmış değil. Yani bir ilerleme kaydedilmiş değil. Dolayısıyla Kürtler buna e, itiraz ediyorlar ve ikili arasında da anlaşmazlıklar sürüyor. E, tabii son dönemde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin araya girmesiyle ikili arasında bir anlaşmaya gidildiği yönünde haberler çıktı. Hatta imza e, töreni düzenlenecekti. Fakat bunun da olmadığını görüyoruz. Çünkü e, Şam sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisinde olan bir başkent değil. Aynı zamanda Türkiye faktörü var. Türkiye herhangi bir şekilde S D G'ye e, yapılacak olan bir e, şeyin, bir jestin ya da S D G'nin e, kazanacağı herhangi bir avantajın kendi güvenliği açısından büyük tehlike oluşturduğu e, düşüncesinde ve bu nedenle de e, bir şeye, aralarında az önce o çerçevesini çizmeye e, çalıştığım türden bu ifadeleri barındıran bir anlaşmaya gidilmesine de karşı. Bu nedenle işte bir gelgit yaşıyor e, Ahmet El-Şara ya da Şam hükümeti ve bazen işte Amerika Birleşik Devletleri bastırıyor ve evet anlaşmaya ulaşıldı deniliyor. Karşılıklı olarak da bir takım tavizlerin verilmesiyle de oluyor bu. Yani bir pazarlık süreci devam ediyor. E, fakat sonrasında da Bakıyoruz anlaşma e, yapıldı, imzalanacak derken işte Halep'te olduğu gibi çatışmalar patlıyor. Peki neden sadece Halep? Bunun da üzerinde durmak lazım. Çünkü Halep aslında e, S D G'nin Rojava olarak tarif ettiği klasik bölgenin dışında. Yani e, şehir içerisinde ve etrafı işte e, Arap mahallelerle dolu olan iki tane semt. Birisi Eşrefiye, birisi de Şeyh Maksud. Şimdi burası hem bir taraftan kolay hedef, hem bir taraftan da şey açısından, H T Ş açısından S D G'ye karşı zafer elde edebildik argümanını sağlayabilecek olan bir hedef. Diğer taraftansa S D G'nin asıl şey olduğu, hakim olduğu bölgeye bakacak olursak orada Amerika Birleşik Devletleri ordusu da var. Dolayısıyla H T Ş'nin yapacağı bir saldırı Amerika Birleşik Devletleri'ne, yani ordusuna değil doğrudan ama onun bulunduğu bir bölge ve onun işbirliği yaptığı örgütün bölgesine yapılmış olarak görülecek ki bu gerçekten Şam'ın cesaret edebileceği bir şey değil. Eğer zaten böyle olursa ipler tamamen kopmuş demektir. Bakalım tabii önümüzdeki günlerde Amerika'nın şeyiyle beraber, girişimleriyle beraber farklı bir yöne evrilecek mi durumlar?
Musa Özuğurlu yorumladığı oradaki çatışmayı, tabii Halep hani şeyin içinde kalmış, e, H T Ş'nin kontrol ettiği bölgede kalmış e, bir bölge ve orada iki mahalle var. Dolayısıyla hani buranın etrafını kuşatmak e, mümkün. E, asıl e, hani çatışma alanı dışında S D G buradan e, bir çekilmeyi kabul edebilir mi bu çatışmanın sonunda? E, hani böyle bir e, noktada direniş e, nereye kadar gider? Onu bilmiyorum ama DEM Parti'nin yaptığı açıklamayı paylaşayım. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi e, bu saldırılara, mahallelere dönük saldırılara ilişkin tepki gösterdi deniyor. E, ve bir katliam girişimi e, olduğunu e, değerlendiriyor e, M Y K, DEM Parti M Y K'sı. Şam yönetimi on Mart mutabakatını ihlal ediyor deniyor bu saldırılarla. Ve bölgedeki iki yüz bin sivilin e, can güvenliğinin de tehlikede olduğu e, yönünde açıklamalar var. Bir de e, çağrı var. Yani on Mart mutabakatı çiğnendi dedikten sonra S D G ile Şam arasında arabuluculuk yapan devletlere sesleniyor DEM Parti. Garantör olmanın sorumluluğunu derhal yerine getirin ve bütün Suriye'yi yeni çatışmalar alanına dönüştürme riski taşıyan bu askeri saldırıları engelleyin. Suriye'deki kaosun son bulmasının tek yolu tüm halkların demokratik ve eşit haklar temelinde ortak yönetim oluşturmasıdır. Yani S D G diyor ki ya biz şey e, Şam diyor ki biz Suriye'yi hep beraber ortak yönetelim. E Halep'i ortak yönetmeyelim. Halep'ten gidin. E, böyle olur mu? Bu e, gerçekten e, hani Suriye'de toprak bütünlüğü ve e, aynı zamanda bir ulusal bütünlük e, amacına uygun bir e, eylem midir? İşte o konudaki itirazlara var ve dikkat çeken değerlendirmeler var. Karşılıklı tabii açıklamalar, yani bölgeye dair birçok ayrıntı var ama hani işte insanların zorla tutuldukları, canlı kalkan yapıldıkları vesaire, onlar biraz daha e, işin e, ayrıntısı. E, bakalım gelişmeleri yakından takip ediyoruz e, Suriye'deki.